Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Biliyorsunuz sizler için hisse senedi temel ve teknik analizlerini paylaştığımız bir seri başlatmıştık. Ve sizlerden gelen istek üzerine de aynı zamanda ürün marjı açıklaması sebebiyle bu videomuzun konusu Tüpraş. Videomuza başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerinden bahsetmemi istiyorsanız onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Evet, Tüpraş dedik. Aslına baktığımızda endeks tarafında ki yukarı yönlü hareketten de nasibini alan şirketlerden bir tanesi. Çok uzun zamandır Tüpraş tarafında hem yatay bant aralığı hem de bir nispeten de olsa düşen bir trend söz konusuydu. Fakat bu haftaki fiyat hareketleri beraber daha öncesinde Tüpraş'taki İsrail-İran gerginliklerinden dolayı petrol fiyatlarının yukarı gitmesi sebebiyle ciddi bir yukarı yönlü hareket karşımıza gelmişti. Daha sonrasında burada bir ateşkes anlaşması imzalanmasıyla ve bunun haberlerin gelmesiyle beraber de Tüpraş tarafında bir kar satışları görmüştük. Bunun devamında 200 günlük hareketli ortalamaya gelip daha sonrasında endeks tarafındaki olumlu etkiyle de beraber tekrardan yönünü yukarı çevirdiğini söylemek doğru olacaktır. Zaten Tüpraş tarafındaki ana hikaye neydi? Tüpraş tarafındaki ana hikaye özellikle ürün marjlarındaki düşüştü. Yani ürün marjları düştüğü için biz Tüpraş tarafına bir baskı görüyorduk. Tabii ki Borsaistanbul tarafındaki belirsizliklerin olması, yatay bant aralığında hareketini yapıyor olması bu Tüpraş'ın ürün marjlarından dolayı düşmesinin yanına artı bir de eklenerek gittiğini aslına baktığımızda söylemek lazım diye düşünüyorum. Bundan ötürü ki biz Tüpraş tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamını görmek istiyorsak hem hedeflenen net rafine marjlarına hem de ürün marjlarına ufak da olsa düzelmeleri görmemiz lazım diye düşünen taraftayım. Bundan dolayı özellikle şimdi Tüpraş'ın gelin bir hızlıca bilançosuna bakalım. Sonrasında da ürün marjları geçtiğimiz ay, yani Haziran ayında ne olmuş, onları detaylı bir şekilde inceleyip teknik analizini gerçekleştirelim istiyorum. Aslında Tüpraş tarafının son bilançosuna baktığımızda burada net borç FAVÖK oranı eksi olması, yani kasasının nakitinin olması gerçekten olumlu olan noktalardan bir tanesi. Piyasa değeri defter'de de hemen hemen birden geçtiğini görüyoruz ki bu aslında baktığımızda daha aşağı rakamlarda daha önceki videolarımızda, daha önceki analizlerimizde. Çünkü fiyatı yükseldiğinden dolayı da bu bire tekrardan yaklaştığını gördük. Bunu şu açıdan dolayı söylüyorum. Özellikle piyasa değeri defter değeri birin altına düştüğü zaman da güçlü diyebileceğimiz şirketlerde ve borsalarda veya Borsaistanbul tarafı yukarı yönlü hareketini yaparsa bu piyasa değeri defter birin altında olan güçlü şirketlerde bir hareketlenme genelde karşımıza çıkabiliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Zaten Tüpraş tarafına baktığımızda burada yani nispeten de olsa olumsuz bir bilanço olarak karşımıza gelmişti. Bu da enflasyon muhasebesinden dolayı net parasal pozisyon kazanç kayıplar kısmında kayıplar yazması en büyük etkiydi. Tabii ki burada yurt içi satışlar kısmında azalışlar söz konusu oldu. Buradaki hacimsel anlamda düşüşlerin de söz konusu olması burada satışların azalmasına sebep olan noktalardan da bir tanesi. Yani biz burada iki tane noktaya bakacağız yani gelecek bilançosu Tüpraş'ın. Birincisi yurt içi satışlar ne alemde? Bunlarda düzelmeler karşımıza çıkıyor mu? Buna çok dikkat etmemiz lazım. Ürün marjlarının bilanço etkisi nasıl olacak? Buna çok dikkat etmemiz gerekecek. Ve bir de diğer noktada özellikle bu bilançoda genel olarak ürünler kısmına da baktığımız zaman da beyaz ürün verimliliği gerçekten olumlu diyebilecek noktalar ki bu da gelecek anlamda birazcık da olsa ışık tutmuştu. Çünkü biliyorsunuz Tüpraş tarafın dönüşüm kısmında da hem yeni ürünler olsun, hem farklı ürünler olsun, hem olan ürünleri geliştirme gibi durumları da söz konusu. O yüzden beyaz ürün verimliliği burada kritik olan noktalardan bir tanesi. Genel olarak kar marjına baktığımız zaman da geçen sene oranla hemen kar marjını burada koruduklarını net bir şekilde görüyoruz. De çeyreksel anlamda baktığımızda net kar marjı, diğer marjlarda yani kar marjı bir düzelmeler tabii ki söz konusu Tüpraş tarafında. İkinci çeyrek bilançosuna gene nispeten de olsa baskılar tabii ki karşımıza çıkabilir ama burada özellikle İsrail-İran gerginliğinden dolayı orta ürün marjına nispeten de olsa yukarı yönlü hareketlenmeler karşımıza geldi. Birazdan da yatırımcı sunumda bunu detaylı bir şekilde görürüz ki bunun da mutlaka bilanço etkisi olacaktır ikinci çeyrekte, çünkü biliyorsunuz bu 6. ay kısmında devrede olmuştu. Bundan ötürü de gelin şimdi bir yatırımcı sunumunu inceleyelim istiyorum. Şimdi Tüpraş'ın yatırımcı sunumuna baktığımız zaman da bakın burada aslında bakın bu ay içerisinde, yani Haziran ayı içerisinde petrol fiyatlarında çok ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareketini yaptığını biz görüyoruz ama ne kadar yukarı yönlü hareket yapsa da bakın buradaki seviye yani hemen bu 3. aya denk geliyor. Yani 3. ay aslında baktığımızda hemen aynı fiyatlarda gibi gözüken nokta. Şimdi burada özellikle OPEC'in üretim arzlarını arttırmaya devam etmesi birazcık daha Brent petrol taraflarına bir baskı tabii ki yol açacaktır ama yani genel temel oranlara baktığımız zaman, temel verilere baktığımız zaman petrol tarafında herhangi bir jeopolitik gerginlik karşımıza tekrardan çıkmazsa, Orta Doğu'da bir gerginlik karşımıza çıkmazsa petrol fiyatlarındaki baskıdan nispeten de olsa küresel konjektörlerden dolayı da devam etme potansiyeli olacaktır. İşte bu neler olabilir? OPEC'in üretim arzını devam ettirmesi, arttırması olabilir. Amerika tarafında biliyorsunuz zaten yeni petrol kuyuları açılımı söz konusu. Yeni burada petrol kuyuları delimi söz konusu. Bunun aslında baktığımızda petrol fiyatlarına bir etkisi tabii ki olacaktır. Aynı zamanda Trump'ın biliyorsunuz Suudiler tarafıyla da konuşmaları mevcut. Buradan da bir haber akışları karşımıza gelirse petrol ana senaryoda 2025 yılının ikinci yarısı da baskılı olmaya devam edebilir temel noktalardan dolayı. Tabii ki burada Orta Doğu'da gerginlikler olursa bu da petrol fiyatlarını en başta etkileyecektir. Bu da tabii ki Tüpraş gibi şirketleri de ürün marjı anlamında olumlu yansıyabilir. Bakın buraya baktığımız zaman zaten net kapasite artışını detaylı bir şekilde bizlerle bahsediyorlar. Küresel petrol talebine baktığımız zaman da 2024 yılı nispeten de olsa hani geçme potansiyelinin olduğunu, hatta neredeyse geçtiğini biz görüyoruz. Burada özellikle bakın burada 2025-2026 net rafinaj kapasite artışının 0.5 olacağından tahmin edilmiş. Şimdi burada bizim için kritik olan nokta ürün marjları olacaktır. Bakın Şimdi jet yakıtlarında ve motorin kısmında bir yukarı yönlü hareketlenmeler söz konusu. Bakın şurada net bir şekilde görüyorsunuz. Haziran ayında gerçekleşen bir hareket bu nispeten de olsa. Burada şunu söylemek gerekiyor. Özellikle burada tabii ki de İsrail-İran gerginliğinden dolayı buradaki aylık artışın olmasının sebebini normal karşılamak gerekecektir. Çünkü burada petrol fiyatlarında yukarı yönlü hareketlenmeler karşımıza geldi. Ki aynı zamanda jet yakıt kısmında genelde mevsimsellik etkisinden dolayı özellikle bu jet yakıtını kullanan firmalar, yani uçakların uçuşları daha fazla olduğundan dolayı burada biz genelde bir fiyat artışı genelde bu aylar içerisinde görebiliyoruz. Bakın daha öncesinde bu karşımıza gelmiş. 5 yıllık ortalamada da gelmiş. Nispeten de olsa 2024 yılında da bu karşımıza gelmiş. Yani kritik olan nokta şu olacaktır. Bundan sonraki orta distilat ürün marjlarında aşağı yönlü trend olacak mı? Yoksa kendisini sabit olarak koruyacak mı? En kritik noktadan bir tanesi. Bakın çünkü bozulmalar hep bundan sonraki aydan sonra, yani 6. aydan sonra başladığını görebiliyoruz. Buna çok dikkat etmemiz lazım diye toparlayalım. Şimdi diğer noktaya baktığımızda benzin ve yüksek kükürtlü fuel oil kısmında da marjlar kısmında azalmalar nispeten de olsa söz konusu. Hani buradaki azalmayı çok göz önünde bulundurmayın çünkü geçtiğimiz aylarda ciddi bir yukarı yönlü hareketlenme olmuş. Bunun sebebini sizlere şimdi söyleyeceğim. Özellikle bunun sebebi de Mayıs ayında Nijerya'nın en büyük petrol rafinerisi var. Bunun da adı Dangote rafinerisi. Bunda aslında baktığımızda üretim problemi nedeniyle bunun yükseldiğini söylemek doğru olacaktır. Tekrardan üretime başlamasıyla da beraber fiyatlar da normalleşmeye döndüğünü benzin tarafında söyleyebiliriz. Burada yine yüksek kükürtlü fuel oil kısmında da 2024 yılının da kısmına kıyasladığımız zaman nispeten de olsa yukarıda hareketini sürdüğünü söylemek mümkün olacaktır. Genel olarak bu ayki Tüpraş'ın ürün marjlarına baktığımız zaman da nispeten de olsa bence olumlu ürün marjları da karşımıza geldiğini söylemek mümkün olacaktır. Tabii ki bunun bilançoya etkisi çok önemli olacaktır. Burada şirketi güçlendiren unsurlardan bir tanesi özellikle işte entek kısmı olsun, yani elektrik üretimi olsun, işte saf yakıt olsun, yani sürdürülebilir havacılık yakıtı olsun, işte yeşil enerji tarafında şirketin çeşitlendirmesini arttıran noktalardan bir tanesi. Bu da ileri dönük aslında baktığımızda Tüpraş'ta nispeten de olsa bir potansiyel olabileceğini bize gösteriyor. Şimdi gelin sunumun devamını beraber inceleyelim istiyorum. Bu ayki de Tüpraş sunumu biraz daha detaylı sizlerle paylaşmak istedim. Hem ürün marjlarının sebeplerini, artışlarını olsun, azalışlarını olsun, hem şirketin geleceğe yönelik potansiyelleri neler olabilir, onları da göstermek istediğimi şimdiden belirteyim. Şimdi diğer noktaya baktığımız zaman da burada benim biliyorsunuz en kritik noktadan bir tanesi her zaman şu kısım olacaktır. Şimdi şöyle hızlıca gelelim. Bakın bu kısım çok önemli. Özellikle ikinci çeyrek bilançosu açıklandığında burada ne şekilde değişimler olmuş olabilir, ona çok dikkat edeceğiz. Hani şirketin karlılık kısmını en çok olumsuz etkileyen noktadan bir tanesi ham petrol fiyat farklarından dolayı, ürün marjlarından dolayı, bir de FX net faiz geliri kısmından devreye var. Özellikle buradaki gene enflasyon muhasebesinin falan devreye girmesiyle beraber bu kısım gene eksi olarak tabii ki karşımıza gelebilir. Ama buradaki ham petrol fiyat farklarında da yani ortalama olarak birazcık daha Tüpraş'ın lehine gelişmeler olmuş olabilir diye düşünüyorum. Neden olabilir? Çünkü petrol fiyatlarının yukarı doğru gitmesi birazcık da bunu olumlu etkileyebilir. Ürün marjına baktığımız zaman da geçen sene göre kim ürün marjını olumlu olduğunu, kim ürün marjını düzelmeler olduğunu, kimine de aşağı yönlü hareketler olduğunu görüyoruz. O yüzden ürün marjları kısmı kritik olacaktır. Şirket eğer bu aydan sonraki, yani Temmuz ayında ürün marjları düşmez ise ve tekrardan bu yukarı yönlü hareketini veyahut kendini koruyabilirse bu ilerleyen dönem için Tüpraş tarafında bir beklenti oluşmasına sebep olacaktır. Ama tabii ki hisse senedinin fiyatına baktığımız zaman da özellikle birazdan teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hani Tüpraş tarafında çok, evet, ürün marjları düştü ama hani bu kadar da aşağı yönlü sert satış olacak kadar da düştüm diye soracak olursanız ben şahsi olarak o kadar da düşmediğini ben düşünüyorum. Ama burada özellikle daha öncesinde pandemi sonrası fiyatlamalara nispeten de olsa devrede olduğu ve bu tarz ürün marjlarına piyasa veya piyasa katılımcıları alışık olduğundan dolayı da birazcık da bundan da sert satışın olmasının etkisi olduğunu söylemek mümkün ama şimdi birazdan teknik analizini gerçekleştireceğiz. Şimdi net rafineri marjına baktığımızda 5-6 dolar bu ulaşılabilir bir rakam gibi aslında baktığımızda görüldüğünü söylemek mümkün. 26 milyon ton yıllık üretim, 30 milyon ton yıllık satış hedefleri şirketin mevcut. Ortalama %90-95 kapasite oranının zaten beklentileri 2000 yaşında mevcut. Zaten şirketin aslına baktığımızda nispeten de olsa hani Tüpraş'ın üretimlerini geçtiğimiz senelere göre kıyaslayacak olursak üretimde bir sorun yok. Üretimde bir sorun yokken satışlarda da aslında nispeten de olsa bir sorun yok. Önemli olan nokta kar marjı. Şirket gene aynı şekilde satmaya devam ediyor ama kar marjları düştüğünden de bu baskıya sebep oluyor. Aslında bütün hikaye Tüpraş'ın bundan dolayı çıktığını söylemek mümkün olacaktır. Şimdi dediğim gibi şimdi yatırımlar kısmına hızlıca bakalım istiyorum. Bakın şu şekilde gelelim hemen şuralara. Bakın zaten şirketin karbon nötr, şirket olmayan dönüşüm planı burada çok detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunu detaylı bir şekilde incelemenizi sizlerden rica edeceğim. Diğer noktaya baksa bakın dönüşüm planı kısmında bahsettiğim gibi yeşil hidrojen olsun, biyoyakıtlar olsun, sürdürülebilir rafinaj olsun, sıfır karbon elektrik kısmı olsun, entek kısmı olsun. Yani bunların aslında baksa FAVÖK kısmı çok ciddi bir şekilde katkılar alacak. Ama biz bu ciddi katkıları aslında baktığımızda 2035 yılına kadar, yani 2035 yılına net bir şekilde görmeye başlayacağız. Hani bu ilerisi için uzun vadeli yatırımlar gibi düşünebilirsiniz. Bakın kritik olan noktalardan bir tanesi Türkiye'de ulaşım enerji talebi kısmı 2025 güncellemesi çünkü önemli. Bakın özellikle burada elektrik olsun, hidrojen olsun, saf kısmı olsun, deniz yakıtı olsun 2050 yılına kadar artış olacağı gibi bizim karşımıza gibi. Motorin kısmında özellikle 2035 yılından sonra bir azalış söz konusu. Yani aslında baktığımızda motorin kısmında, yani fosil yakıt tüketimi kısmında zirvenin 2035 yılı olduğunu piyasanın bir beklentisi de söz konusu. Bakın sürdürülebilir havacılık yakıt kısmı SAF 2035 yılına kadar havacılık yakıt talebinin %10'unu oluşturacaktır diye bir burada zaten paylaşım var. Binek araçlar arası elektrik araç öncü araç konumuna gelecek ki şu anda da aslında baktığımız zaman da son otomotiv verilerine baktığımız zaman da ODD tarafından yayınlanan elektrikli araçlarda ciddi bir satış söz konusu. Yani aslında burada da bir hikayeler tabii ki devreye girebilir. Bu elektrikli araçlar kısmına O şirketleri incelediğimiz zaman detaylı bir şekilde zaten püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. İşin özet noktası şu. Tüpraş tarafına nispeten de olsa ürün marjlarının bu ay gelen ürün marjı kısmında nispeten de olsa düzeldiğini görmek, söylemek mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki burada İsrail-İran gerginliğinde çok büyük bir etkisi var. Önemli olan nokta bundan sonraki aylarda hep gördüğümüz düşüş hareketini görmememiz önemli olacaktır. Zaten benzin kısmı normal rakamlarına döndü. Nedenini zaten detaylı bir şekilde sizlerle paylaştım. Gene burada yüksek folyo de aynı şekilde nispeten de olsa devam ediyor. Yani şirketin özellikle işte Entek olsun, saf sürdürülebilir havacılık yakıtı olsun, yeşil enerji yatırımı şirketin çeşitlendirme, işte stratejisini ve ileri yönelik potansiyelini aslında önümüze koyan, çıkaran noktalardan bir tanesi. Bu yüzden ürün marjına çok ama çok dikkat edelim Tüpraş tarafından. Şimdi gelin bir de Tüpraş'ın teknik analizini gerçekleştirelim istiyorum. Şimdi Tüpraş'ın teknik analizini gerçekleştirmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerinden bahsetmemi istiyorsanız da onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Aslında baktığımızda yayınında videomuzun da başında bahsettiğim gibi Tüpraş tarafında ciddi bir yukarı yönlü hareket gördük. Bu da aslında bakın net rakamı da size söyleyeceğim. Hemen hemen 117 seviyelerinden ciddi bir alıcı geliyor. 117 seviyeye geldikten sonra 200 günlük hareketli ortalama tepki alıyor. Aşağı geliyor. Burada yapıyı bozuyor. Olumsuz trend yapısını bozuyor. Yukarı yönlü bir boğa mum formasyonu karşımıza geliyor. 200 günlük hareketli ortalama yukarı kırılım ve 150'ye kadar Tüpraş tarafında bir hareket karşımıza çıktı. Tabii ki bu hareketi görmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi İsrail-İran tarafındaki yaşanan gerginlikler, yaşanan savaş ortamının olması. Şimdi bizim burada dikkat edeceğimiz nokta teknik anlamda hisse senedi kısada bir yükselen trendde. Uzuna baktığımız zaman da burada özellikle kendisi bir çanak formasyonu oluşturmaya çalıştığını biz görüyoruz. Şu bölgeler şu an için çanak ortası demek mümkün olacaktır. Özellikle hem çanak formasyonu var hem de bu tarz ikili dipler varsa formasyonun ortasında, bu da önemli ve kritikti çünkü bu formasyonun bize çok güçlü olduğunu söyler. Bunu unutmayalım. Şimdi yukarıda dikkat edeceğimiz seviye ilk etapta 150 olacaktır. Bakın buraya da sizler için kısadaki yükselen trend kanalını çizdim. Buradan zaten daha öncesinde net bir şekilde tepki aldığını da görüyoruz. Bundan ötürü ki özellikle 150 seviyesine çok dikkat edelim. 150 seviyesi Tüpraş tarafında yukarı yönlü hacimli olarak kırılsa burada 153'e kadar bir hareket olabilir ama burası yükselen trendin üst kanal direnci olacaktır. Burayı kırdığı anda bu bir kanal katlamadır. Zaten daha önce kıramadığı bir seviye burası da bakın satışların geldiği seviye. Bunda devamında bizim takip edeceğimiz seviye hemen hemen 158 bandı olacaktır. Hatta 159, 158, 159 bandı olacaktır. Buralar kritik, kritik direnç noktası. Zaten hisse senedi bu seviyede kırdıktan sonra çanağı net bir şekilde göreceğiz. Devamında 170 ve sonrasında 180 seviyeleri bizim için direnç seviyeleri olacaktır. Şunu söylemek istiyorum, özellikle bakın bu tarz kritik direnç bölgelerinde karşınıza ayı mum formasyonları gelebiliyor. Veyahut burada yukarı yönlü mum fitili çok uzun mumlar karşınıza geliyorsa şu bölgede bir satıcı mevcuttur, bir satıcı vardır anlamını çıkarmanız gerekir. Bunlar da aslında baktığımızda özel ayı mum formasyonlarına giriyor. Şimdi ayı mum formasyonları olsun, boğa mum formasyonları olsun, bana çok fazla soru soruyorsunuz, sorular geliyor.
Bunları öğrenmek için hem YouTube'da biliyorsunuz bu konuyla ilgili çok fazla videomuz var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda benim de Borfin'de mum formasyonları ile ilgili 3 tane eğitimim mevcut. Açıklama kısmı onu da bırakacağım. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Aşağıda bizim dikkat edeceğimiz noktalar ise Tüpraş tarafında aslında kritik noktalarımız olacaktır. Burada 145'e kadar geri çekilmeyi normal karşılamanız gerekecek. Çünkü bu yükselen trendini devam ettirebilmesi için geri çekilmeler tabii ki karşımıza gelecektir. Hatta birazcık daha destek seviyesini büyütecek olursak da 140'a kadar geri çekimi normal karşılayabiliriz. Ama 140'ın aşağısına kapatınca bu kısadaki yükselen trend nispeten de olsa bozuluyor anlamını çıkarmanız gerekecektir. Buna çok dikkat edelim. Özellikle 135 aşağısındaki kapatışlarda tekrardan bir satış baskısı karşımıza gelebilir. Ama Borsaistanbul tarafındaki beklentilerin nispeten de olsa artık olumluya dönmesi ki bunu geçen haftaki pazar yayınımızda çok detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Hemen hemen bahsettiğim noktanın hepsinde olması beni de çok mutlu eden noktanın bir tanesi diyebilirim. Bundan dolayı aslında baktığımızda Borsaistanbul'da yukarı yönlü hareketini devam ettirecekse bu da Tüpraş'ın bu yukarı yönlü harekete katılması anlamını çıkarmamız gerekecektir. Ondan dolayı ilk etapta üst dirençlerimize bahsettiğim dirençlere dikkat edin. Aşağıda ise 140 hatta 135 seviyesi aşağı yönlü hacimler kırılmadığı sürece hisse senedi tarafında nispeten olsa bir sıkıntı yok demektir. Ama bu seviyeler kırılırsa dikkatli olmanız lazım. Özellikle ikinci çeyrek bilançoları gelmeye başlayacak yakın zamanda. İkinci çeyrek bilançolarında da tabii ki Tüpraş'ın bilançosunu yakından takip edeceğiz, yakından inceleyeceğiz. Özellikle enflasyon muhasebesinden dolayı bu bilançoda yazdığı kısım, yani bilanço olumlu mu etkileyecek, olumsuz mu etkileyecek en kritik noktadan bir tanesi o olacaktır. Ana hikayede ürün marjına çok dikkat edin. Uzun vade hikayede şirketin dönüşüm hikayelerine çok fazla dikkat etmeniz lazım. Genel olarak fiyatlama anlamında da petrol fiyatlarını Tüpraş yatırımcının yakından takip etmesi gerekiyor diye hepsini toparlayalım. Şimdi videomuzu bitirmeden önce sizden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerinden bahsetmemi istiyorsanız da onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları size için hazırlayayım istiyorum. Aynı zamanda açıklama kısmına kendi sosyal medya hesabım ve kendi YouTube kanalımı bırakıyorum. Burada da takip eder abone olursanız çok sevinirim. Özellikle TV yayınlarımı yakından takip etmek isteyenler için de YouTube kanalımı takip etmelerini tavsiye ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere.